Ben artık aşkı çağırıyorum. Kalbimin titreşimiyle, evrenin bütün güzellikleriyle uyum içindeyim. Her nefesimle aşkı hissediyorum. Her hücremle sevgiye açılıyorum. Hayatımda aşkın yeri var. Ben aşkı hak ediyorum. Ben aşka izinliyim. Ben sevilmeye, değer görmeye, şefkatle sarılmaya layığım. Aşkın bana doğru geldiğini hissediyorum. O, benim enerjime doğru yaklaşıyor. Sevgi frekansım artık açık. Ben aşkı çekiyorum. Ben aşkı yayıyorum. Ben aşkın kendisiyim. Gözlerimi kapadığımda kalbimde pembe bir ışık yanıyor. Bu ışık büyüyor, genişliyor, evreni sarıyor. O ışık benim aşkım. O ışık benim titreşimim. O ışık bana doğru gelen sevginin sinyali. Artık direnç yok. Artık korku yok. Artık geçmişin gölgesi yok. Sadece kalbim var. Ve o kalp şimdi özgür. O kalp aşkı hissetmeye izinli. Ben aşkı seçiyorum. Ben sevginin frekansına uyumlanıyorum. Benim için doğru olan kişi de aynı frekansta. O da beni hissediyor. O da beni çağırıyor. Biz ilahi düzende buluşuyoruz. Ben teslimim. Ben güvendeyim. Ben aşkın zamanına inanıyorum. Ve şimdi, tam şu anda aşkın enerjisi benim alanımda. Bu olumlamayı her gün dinle. Her dinlediğinde enerjin yükselsin. Hayatın aşkla dolsun. Kalbin güvenle genişlesin. Eğer bu frekansı hissettiysen kanalıma abone ol, yorum bırak ve bu enerjiyi paylaş. Unutma, sen aşka layıksın ve aşk hayatına doğru geliyor. Hazır mısın?